Yolun Başındayken programından herkese merhaba. Habertürk ekranlarında buluşuyoruz. Tercih dönemi boyunca her gün yayınlarımızla. Şunun şurasına hiçbir şey kalmadı. Bugün ve yarın. Değerli hocalarım var. Soracağım bakalım son iki günde acaba sizlere ne gibi önerileri var? Işık Üniversitesi'nden konuklarım. Işık Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Cemal İbiş. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Işık Üniversitesi Meslek Yüksek Okulu Müdürü Sayın Yardımcı Doçent Doktor Osman Murat Anlı. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi ön lisans da konuşacağız bugün. Heyecanlıyım o yüzden. Son iki gün. Ne yapsınlar hocam bu son iki günde?
Öncelikle sakin olsunlar.
Daha neyine sakin olsunlar? 2 gün kalmış. Acele edin, acele edin.
Yok, sakin olsunlar. Daha iki gece yatıp kalkabilirler.
Hı hı.
Ve tercih yaparken şunu unutmasınlar. Bundan sonraki yaşamlarını şekillendirecek, biçimlendirecek, onların mutluluğunu belirleyecek bir meslek seçecekler. Eğitimini alacaklar bu mesleğin.
Hı hı.
Meslek yüksek okullarımız bizim için, Işık Üniversitesi için son derece önem verdiğimiz okullar ve bizi incelesinler.
Hı hı.
Özellikle tavsiye ediyoruz. Hem bizim web sayfamızda, aday tanıtımlarımızda hem Şile kampüsümüze hem de Maslak kampüsümüze gelip buradan bilgi de alabilirler. Ve biz bu sene çok özel bir finansman modeli geliştirdik. Şunu yapıyoruz. Başka yerde görmediğimiz bir şey var. %14 meslek yüksek okullarına bir fiyat indirimi yaptık.
%14.
%14, evet.
Düz 15 niye olmadı hocam?
Çünkü yapabileceğimiz, zorlayabileceğimiz ve hiçbir yerde olmayan bir indirimi yapıyoruz.
Hı hı.
Ama bununla da sınırlı kalmıyoruz. Devamı var. Neden %14, 15 değilin devam var. Sabit bir fiyat getirdik.
Hı hı.
Bizde öğrenci olacak kişi diplomayı alacağı fiyatı bugünden biliyor.
Hı hı hı.
Ve bununla da kalmadık. Neden %15 değilin bir ilavesi daha var. Taksit imkanı tanıyoruz.
Hı hı hı.
24 ay.
Hı hı.
Bizde öyle öğrenci arkadaşlarımız var ki biz biliyoruz, tanıyoruz. İnanın hiç abartmıyorum. Sayın müdürümüz de burada, hocam da burada. İnşaat işlerinde çalışıp bizde gelip okuyan öğrencilerimiz var.
Şimdi bu önemli bir detay, evet. Hem çalışıp hem okuyabilir mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi hocamızın alanı finansman olduğu için sayılardan girdi. Bu önemli aslında. Hem çalışıp hem de kendi parasıyla okuyan öğrenci de olabiliyor. İkinci öğretim mi ön lisans programları?
Hem birinci öğretim hem ikinci öğretim.
Bu meslek yüksekokullarımız her ikisi de hem sağlık hizmetleri hem de meslek yüksekokulu ikisi de Maslak'ta. Şehrin merkezinde öğrencilerimiz kendi iş yerlerine çalışıyorlarsa gidip gelebilsinler. İşte toplu taşımadan yararlanabilsinler. Merkezi bir lokasyonda okuma fırsatları var. Hocamızın da bahsettiği gibi kendisi kendi imkanlarıyla okuyan öğrenci çok.
Hı.
Ön lisans öğrencilerimizin beklentisi bir an önce hayata atılmak, bir an önce bir meslek sahibi olup kendi ayaklarının üzerine durmak.
Hatta istihdam oranı olan, yüksek olan bölümleri tercih edip bir an önce dediğiniz gibi hayata atılmak.
Biz de bölümlerimizi bu alanda seçtik ki öğrencilerimiz mezun olduğu zaman istihdamları yüksek olasılıklı olsun, daha rekabet gücü olan alanlar olsun. Böylelikle hayatlarına daha erken atılıyorlar.
Atılıyorlar. Şimdi ön lisanslarda yavaş yavaş o algı değişmeye başladı ama şimdi 4 lisans olmuyor. Bir yerden başlayayım ben. Acaba ön lisans programı mı yazayım gibi başlanıyordu. Şimdi ideali bu olan direkt yani olmadı da bu alana geçeyim diye değil.
Aha.
Direkt bu alanı isteyerek giren öğrenciler oluyor. Doğru değil mi?
Doğru, kesinlikle. Bilinçleniyor öğrencilerimiz. Özellikle kendi abileri, ablaları, akrabaları, tanıdıklarından şunu görmeye başladılar. Mezun olan öğrenci elinde bir altın bilezikle piyasaya atılmış oluyor ve ne yaptığını biliyor.
Hı.
Biz de programlarımızda hocalarımızı seçerken biraz buna önem verdik. İstiyoruz ki hocalarımız bu mezun olacak arkadaşlarımızın ileride potansiyel işvereni olsun veya potansiyel takım liderleri olsun.
Hı hı. Hı hı.
Diyelim ki ameliyathane hizmetleri. Bu arkadaşımız diyelim ki ameliyata girdiğiniz zaman birisinin ortamı hazırlaması lazım. Alet ve gereçleri hazırlaması lazım. Hastayı pozisyonlaması lazım. Kimle çalışacak? Ameliyathanedeki hemşireyle çalışacak. Anestezi uzmanıyla çalışacak. Cerrahla çalışacak. Biz de hocalarımızı bu şekilde seçiyoruz ki öğrenci kendisi daha mezun olmadan bu işi ne kadar iyi yapabilecek kendisi görsün, geliştirsin, faydalı olacağından emin olsun.
Hı. Yani aslında orada yeri geldiğinde cerrah dediniz ya, onun kadar önemi var orada. Yani o işini eksik yaptığında mesela tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, o işini eksik yaptığında gerçekten hani sonuca baktığımız zaman sonuç da eksik olacak. Yani aslında hayati önem taşıyor teknikerlerde, değil mi?
Evet. Ya mesela şu anda burada yayındayız.
Evet.
Seyircilerimiz bizi görmüyorlar ama buradaki konuşanlar kadar ekran arkasında çalışanlar var.
Arkada bir ekibimiz var.
Stüdyoda çalışanlar var. Ve hep beraber yapıyoruz bu işi. Onlar olmadan bu iş olmaz. Özellikle teknolojik alanlarda fark ettiyseniz programlarınızın hepsinin sonu teknolojiler, tekniker diye bitiyor. Niye?
Evet, evet.
Çünkü bunlar teknolojiye hakim insanlar.
Yani bir de böyle ara eleman falan gibi yakıştırmalar yaptık ya, ondan hani ben ana olmak varken niye ara eleman olayım? Algısı biraz öyleydi. Yoksa aslında onlar da gerçekten ihtiyaç duyulan ana elemanlar.
Evet.
Hı.
Takımın bir elemanı olarak düşünebilirsiniz. Bu takım işidir. Kalecisiz de sahaya çıkamazsınız, forvetsiz de sahaya çıkamazsınız. Bu takımda herkesin kendine düşen görevi yapması esastır. Hiç kimse ara değildir, ikincil öncelik değildir.
Peki ön lisans programını tercih eden arkadaşlar da şimdi Işık Üniversitesi'ne baktığımız zaman tam kapsamlı eğitim veren bir eğitim kurumu. Yani ne demek?
Evet.
Mühendislik alanı da var, sosyal bilimler alanı da var. Tek bir alana odaklanmış bir kurum değil aslında. Faydalanabiliyorlar mı kampüsteki diğer imkanlardan, diğer eğitim ortamlarından, onların sahip olduğu haklardan?
Ya şöyle söyleyeyim Görkem Hanım, Feyziye Mektepleri Vakfı 131 yıllık bir gelenekten, eğitim geleneğinden geliyor ve biz bunu sloganlaştırdık. 131 yıllık gelenekten ışıklı geleceğe diye anaokulundan doktoraya kadar bizde eğitim imkanları var. Dolayısıyla çok geniş. Yani bunu anlamak için gelip bu kampüslerde yaşamak, eğitim almak lazım. Çok samimi söylüyorum. Bizde imkanlar çok geniş.
Hı hı.
Spor, sosyal, kültürel ve burada tek tek sayamayacağım diğer imkanlar. Her iki kampüsümüz de birbirini destekliyor. Çünkü biz bir bütünüz. Demin konuşuldu. Aslında zincirin halkaları ve bu zincirin halkaları birbirini tamamlayan halkalar. Biz güçlü bir zinciriz. Birbirini tamamlayan, destekleyen yapı. Evet, yararlanıyorlar.
Hı hı.
Birçok sosyal imkandan, kültürel imkanlardan, sağlık dahil bunlardan yararlanıyorlar.
Ki şu açıdan da önemli. Geçtiğimiz günlerde dikey geçiş sınavı yapıldı. Yani belki ön lisans programıyla başlayacak, dikey geçişle lisans programlarına devam edecek.
Hı hı.
Bu anlamda karşılığı da var mı bölümlerin üniversitede?
İki tür biliyorsunuz meslek okulumuzun programları var. Sağlık programlarında şu anda dikey geçiş imkanı yok.
Ama diğer üniversitelere geçebilir.
Planlarımız var tabii bu konuda. Tabii ki.
Yani.
Kontenjan dahilinde, sınavda aldığı puan dahilinde.
Evet.
Meslek okulumuzun programları ise Güzel Sanatlar Fakültemizle direkt eşleşiyor. 4 tane program, 4 tane lisans programının akrabası diyeyim.
Hı hı.
Aynı işi yapmıyorlar. Mesela bir örnek grafik tasarım ve görsel iletişim. Bir taraf tasarıma daha çok önem verirken öbür taraf üretime, prodüksiyona önem veriyor.
Hı.
Yani benim mesela hazırladığım katalog, basılı materyal matbaadan doğru çıktı mı? Bilgisayarda doğru işlendi mi? Renk, kağıt veya ambalaj tasarımı yaptınız, ambalaj doğru çıktı mı?
Hı hı.
Ürünle eşleşti mi? Stand kurdunuz. Bu anlamda birbirini tamamlayan roller bu. Öğrenci dikey geçişten yararlanmak isterse şunun farkına varmalı, kısmen meslek değiştirecek.
Aynı şeyin devamı değildir. Bu algı maalesef var. Hani ön lisans 2 senedir, lisans 4 senedir, öyleyse onun yarısıdır, ilk 2 senesidir gibi bir algı var.
Çok düz mantıkla değil mi?
Maalesef değil.
Baktığınızda böyle olabilir.
Hayır, tam tersini düşünebilirsiniz. Ön lisans programının dersleri lisansın 3. 4. senesine daha çok benzer.
Çünkü daha uygulama ağırlıklı mıdır?
Kesinlikle. Mesleğin icra edilmesidir. Yani biz formasyonla uğraşacak zamanımız yok. Yaptığımız şey direkt teknolojinin uygulanması, mesleki değerler, mesleki jargon, mesleki kültür ve ondan sonra da bilgi beceri.
Biraz daha hızlandırılmış bir eğitim modeli gibi aslında değil mi?
Nokta atış diyelim. Yani eğer lisansla bu şekilde karşılaştırmak isterseniz lisans 4 sene sürer, daha fazla opsiyon sunar. Ama biliyorsunuz lisans mezunu şirkete girdiğinde, bir kuruma girdiğinde veya devlet çalışanı olduğunda bir süre daha öğrenmeye devam eder. Ön lisans mezunu çıktığı gün işini yapmaya hazırdır. Ama bir işi yapar. O iş adı konmuş bir iştir.
Aa, evet. O işte uzmandır.
Hatta öğrenciyken iş bulur, çalışır ve mezun olduğunda da işi hazırdır. Oradan bizim ekmek parası dediğimiz o para kazanma öğrencilik süresince ve öğrencilik bittiğinde de devam eder.
Yıllarında başlar. Hı hı.
Eğer isterse de dikey geçiş sınavıyla lisansını tamamlar, hatta doktoraya kadar gidebilir. Bu yol açık ona.
Hı hı hı.
Fakat en büyük avantajı hocamın da belirttiği gibi altın bileziği öğrenciyken koluna takıyor. Öğrencilik bittiğinde de o altın bilezikten para kazanıyor.
Ki o altın bileziği artık çiftleyebiliyor. Hazirandaki yönetmelik bir de bunun önünü açtı değil mi? İki tane ön lisans programını birden takip edebiliyor. Bu lisanslarda hep konuştuğumuz çift anadal artık ön lisanslar için de geçerli.
Evet.
Bu da iyi bir gelişme mi?
Doğrudur. İki taraftan bakabilirsiniz. Öğrenci açısından bir opsiyon daha sunuyor. Ama mesleki olarak bakarsanız ikisinden birini seçmek zorundadır.
Hı hı.
Diyelim ki tıbbi görüntüleme. Ne yapıyor? Röntgen, MR vesaire gibi görüntüleme konusunda uzman. Öbür taraftan da diyelim ki şeyi seçtiniz. İş sağlığı ve güvenliği. İki farklı kariyer bunlar. İki farklı meslek alanı. Aynı anda ikisine birden başvuramazsınız. Aynı anda ikisini birden ilerletemezsiniz.
Hmm.
Bir yerde birini seçmek zorunda kalacaksınız. Yani öğrencilerle beraber bunu biz de yaşayacağız. Çünkü biliyorsunuz Nisan'daki bu yönetmelik çok yeni.
Doğru.
Hep beraber göreceğiz.
Evet.
Bazı öğrenci bunun avantajı ne olduğunu düşünecek. Bazısı danışmanlarına soracak. Ben biraz daha şey olduğunu düşünüyorum. Öğrenci tercihini yapmalı, tercihinin peşinde koşmalıdır. Çünkü zamanımız az.
Odaklanmalı. Zaten odaklanması için hani 2 yıllık bölümü de seçti.
Evet.
Odaklanmalı diyorsunuz. Peki hocam başta dediniz ya ön lisans programlarına bizim indirimimiz var. Lisans programını tercih edecek böyle son dakikada kararsız adaylar da bizi izliyor.
Evet. Evet.
Onlar için burs politikası nedir Işık Üniversitesi'nin?
Görkem Hanım, şunu biliyoruz. Bizde okuyan, üniversitede okuyan 100 öğrencinin 97'sine bir şekilde burs ve yardım yapıyoruz.
Hı hı.
Bu çok ciddi bir orandır.
Onun için birçok bursumuz var. Öğrencilere tavsiyem gelip bizi web sayfamızda veya yerimizde ziyaret etsinler, bilgileri alsınlar. Burada tek tek açıklamam mümkün değil çünkü zamanımız çok kısıtlı. Fakat gelsinler. 131 yıllık gelenek böyle oluştu ve inanılmaz burslar, yardımlar, hatta çalışma burslarımız var.
Hı hı.
Diğer üniversitelere kıyasladığım zaman ben görüyorum çok sayıda çalışma burslu öğrencimiz var.
Yani üniversite içerisinde çalışabilir, öğrenci işçi çalışabilir.
Çalışıyorlar, çalışıyorlar.
Hı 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 hı.
Evet, bunu da sağlıyoruz. Burs olanaklarımız, imkanlarımız oldukça geniş.
Tamam, son dakikalar. Adaya bir cümleyle ne söylersiniz? Tercih yapacak 2 gün kaldı.
Sadece tercih değil bu. Okulu kazandıktan sonra da bu işe aynı odağı göstersinler, sektörlerini tanısınlar, insanları tanısınlar, kendilerini tanısınlar ki başarılı olsunlar.
Siz ne eklersiniz hocam bu yorumlara?
Buyursun gelsinler, ışıklı olsunlar. Çünkü ışıkta bir yaşam biçimi var. Sadece okul bitince bitmiyor. Okul bittikten sonra da sürekli bir arkadaşlık, dostluk devam ediyor. Onları ışıklı olmaya davet ediyorum.
Yani üniversitenin diplomasını gururla aslında önümüzdeki yıllarda da taşıyor olmak önemli değil mi?
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyorum.
Bunu yaşasınlar. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun değerli katkınız için. Işık Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Cemal İbiş bizimle birlikteydi. Işık Üniversitesi Meslek Yüksek Okulu Müdürü Sayın Yardımcı Doçent Doktor Osman Murat Anlı bizimle birlikteydi. Bir ara veriyoruz. Aranın ardından tekrar karşınızda olacağız.